El-Aziz, mağlup edilmesi mümkün olmayan galip. Günde zikir sayısı doksan dört. Düşmanlara galip gelmek için okunur. Ya Aziz ismini zikreden kişi kendini insanlara sevdirir. İşi ve istekleri geri çevrilmez. Hem insanlara hem de ruhanilere karşı sözü geçen itibar sahibi bir kişi olur. Ya Aziz ismini yedi gün düşmanın helakı niyetine okunursa kişinin düşmanı helak olur. kırk gün sabah namazından sonra kırk defa okuyan fakirlikten kurtulur. Kimseye muhtaç olmaz. Her gün evden çıkarken doksan dört defa Ya Aziz ismini zikreden dünya ve ahirette bahtiyar olur. Sorunlarınız ve sorunlarınıza çözüm için ekranda bulunan telefon numaralarından veya mail adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.